Merhaba arkadaşlar, yeni bir eğitim setiyle tekrar beraberiz. Enscape eğitim setimizde bu görmüş olduğunuz dış mekan görselini, modelini Enscape Render'da render alacağız arkadaşlar. Enscape Render ile ilgili arkadaşlar buradaki menünün neredeyse tamamını biz YouTube adresimizdeki videolarda kısım kısım, bölüm bölüm anlattık. Onları izleyerek bu detaylara girebilirsiniz. Ben normalde eğitim setlerinde çok fazla detaya, yani buradaki menü detaylarına girmiyorum. Çünkü bu detayları ben YouTube adresimizde ücretsiz videolarda anlattığım için tekrar burada o konuya girmeyeceğim ama yeri geldiği zaman, değindiğimiz zaman konuya tekrar gireceğiz. Siz normalde Enscape'i açtığınızda buradaki en baştaki Start Enscape kısmına basmanız yeterli ve Enscape ekranı şurada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar açık hale geliyor gördüğünüz gibi. İkinci monitörünüz varsa bunu ikinci monitöre taşıyabilirsiniz. Yoksa bu şekilde bu sabit olarak kalıyor. Arka taraftaki bakın modeli oynattığımda bir oynama söz konusu değil. Yalnız şuradaki kamera butonuna, bakın şu kamera, ikili kamera butonuna bastığınızda artık arkada görmüş olduğunuz modelle öndeki görmüş olduğunuz model arasında hareket sağlar. Bunu şu şekilde küçültüp render ekranını şuraya bıraktığınızda burada çalışırken arkadaşlar sol kısımda burayı görebilirsiniz. Şimdi burada önemli bazı kısımlar var. Benim tarzım şu arkadaşlar. Bunu herkes biliyor. Gerçi geçmişten bizi tanıyanlar biliyor. E benim hareket tarzım kısa sürede etkili sonuçlar yakalamak arkadaşlar. Kısa sürede etkili sonuçlar yakalamak için de modelin görselleştirmeye hitap etmesi ve gerçekçi unsurları barındırması. Böyle bir binayı siz render almaya çalıştığınızda sanki inşaatı yeni bitmiş bir bina olarak görünüm kazanır. Bunu yapmanız için arkadaşlar, yani bunun daha etkili hale gelmesi için ben bu tür binalara çıplak bina diyorum arkadaşlar. Çünkü hala çıplak. Çünkü perdeleri yok ve içeride dinamikleri yok arkadaşlar. Gerçekçi render'ı sağlamak için gerçekçi düşünmeniz gerekiyor. Yani burada siz içeri kısımda perdeler ve modeller, burada işte birkaç tane perde, tavanda aplik, duvarlarda tablolar, yani buradan bakıldığı zaman ben içeriği gördüğümde içeride bir ambiyansın olduğunu görmem gerekiyor arkadaşlar. Siz böyle bir render aldığınızda, bakın şöyle bir render aldığınızda içerisi e, sanki inşaatı yeni bitmiş bir bina olarak gözükecektir. O yüzden gerçekçilik için gerçekçi düşünmeniz gerekiyor. O yüzden burada biz e, bundan sonraki bölümde tabii ben modeller geliştirirken bunu göstermeyeceğim. Siz zaten şuradaki ok işaretine bastığınızda arkadaşlar burada perde, koltuk, aplik, ışık ne isterseniz hepsi var. Teker teker bunları ekleyip de burada zaman kaybetmeye gerek yok. Bunları zaten ben eğitim setlerini göstermiyorum. Siz buradan alıp alıp ekliyorsunuz. Yani aksesuar kısmından hayvanlar olsun, işte dış mekandaki objeler olsun. Ben bunları ekleyerek göstereceğim ama buradaki anlatmak istediğim konu şu. Siz bunları yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın ne olmuş? Ne yapmışım ben bir de modeli çizerken burada ışık bantları oluşturmuşum arkadaşlar. Burada ışık bantları mevcut. Bakın burada da açtı ışık bantları mevcut. Bunlara E S Light vererek ben binanın çevresinde güzel bir dinamik bir ışıklandırma oluşturacağım. Gerek e, Gece renderında olsun gerek de gündüz renderında olsun arkadaşlar hafiften ışık vermek gerekiyor. Gündüz renderın, gündüz renderlarında hafif kapalı bir aydınlatma yapmak bizim işimizi görecektir. Bakın şuraya geldiğimiz arkadaşlar e, Enscape'in güzel bir olayları var, olayı var. Yani onu göstermek istiyorum size e, bilmeyenler için. Normalde siz Enscape'de mouse'un sağ tuşuyla hareket ettiğinizde bakın shift'e basılı tutuyorum ve hareket shift'e basılı tutuyorum ve mouse'un sağ tuşuyla e, sağa ve sola doğru görüntüyü kaydırıyorum arkadaşlar. Aslında çevre etkilerini kaydırıyorum. Bu şekilde saate göre bir saate dayalı bir görselleştirme etkisi yapıyorum. Bakın bu şekilde yaptığımda tam bulutun üzerine geliyor güneş ve kapalı bir hava etkisi oluşturuyor. Buradan ben eğer aydınlatmalarımı yaktığımda güzel bir görüntüyle karşı karşıya kalacağım. Buradaki spot lambalarım var. Buraya da ekleyebilirim spot lambalardan. Buradaki kaplamaları değiştirebilirim arkadaşlar. Ama ondan önce benim bu sahneyi bir doldurmam gerekiyor. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Kullanıcıların atlamış olduğu önemli konulardan bir tanesi arkadaşlar çevresel etkiler. Çevresel etkiler nedir? Peyzaj etkileri arkadaşlar. Peyzaj etkileri çim olması, ağaç olması, bitki olması. Yani burayı çok fazla doldurarak değil. Kamera önünde çok fazla böyle bitkiye doldurmanıza gerek yok. Ben şurada şu kısımda bu normalde bu inşaatı yapılacak olan bir bina arkadaşlar. Bu arsanın bu taraflar ağaç. Şu kısımlar ağaç arkadaşlar. Bu kısımlara biraz yükseltisi fazla olan ağaçlar, iç kısımlara da normal botanik türündeki bir bitkilendirme ile burada bir hafif bir peyzaj yapabilirsiniz. Bunlar görselleştirme için önemli etkiler. Kaliteli model kullanımı olsun, farklı etkiler olsun. Bakın burada bir şöminemiz var. Oturma alanımız var. Kottan biraz daha düşük. Burada biraz e, bizim e, havuzumuz var. Havuzu da detaylandıracağız arkadaşlar. Onun dışında iç kısımdaki dinamikler önemli arkadaşlar. Ön kısımda da bir garajımız ve giriş kısmı mevcut. Burada da hafif bir bitkilendirme yapacağız. Ama dediğim gibi bunların hepsi arkadaşlar buradaki asset bölümünde. Siz asset bölümünde yerleştirirken aynı zamanda render kısmından bakarak hangi modellerin bu bölüme buraya uyup uymadığını bir tespit etmeniz gerekiyor. Her model buraya uymayabilir arkadaşlar. Render kısmında da farklı görünebilir. O yüzden ben bunları diğer derste siz ben yerleştirilmiş halini göreceksiniz. Çünkü bakın burada peyzaj kısmında şurada bir oturma alanımız var. Burayı boş bıraktım. Buraya bir e, oturma bölümü ekleyebilirsiniz. Buraya bir işte e, havuz için e, yatak kısımları, e, bölümleri ekleyebilirsiniz. Şezlong yani ismi şimdi aklıma gelmedi. Şezlong ekleyebilirsiniz. Burada çeşitli bölümler ekleyebilirsiniz. Buraya bir tane ahçı modeli ekleyebilirsiniz. Izgara ve mangal için. Ee, yine buraya bir oturma alanları ve buraya bir peyzaj kısmını yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunları yaptığınızda zaten ortaya çok güzel sonuçlar ortaya çıkacaktır arkadaşlar. Bizim ilk, ilk önce amacımız binanın etkileşimini sağlamak. Görselleştirmede böyle bir durum var arkadaşlar.
Atlamış olduğunuz kısımlar bir tanesi bu. Görselleştirme etkilerini sağlayabilmek. Peyzaj ve dış mekanda, peyzaj çok önemli. Peyzajla dış mekanın birbirine olan bağlantısını kurmak arkadaşlar. Onun için biz burada hafif bir peyzaj yapacağız. Binanın çıplak olan görünümünü tamamlayacağız. Kaplama kısımlarını, şurada eksik olan kaplama kısımlarını tuğla duvarla, farklı bir tuğla, tuğla duvarla kapatıp görselleştirme kısmına geçeceğiz arkadaşlar. Daha sonra Visual Settings kısmındaki kısımlardan, render ayarlarından, e, özellikle Sky ve Sky kısmındaki ve atmosfer kısmındaki önemli ayarlarla bu kısımları arkadaşlar farklı etkilerden render almaya çalışacağız arkadaşlar. E, ücretsiz olan bazı scatter eklentileri var. Onlarla bu kısımları e, Enscape içerisindeki bitki özellikleriyle dağıtarak görselleştirme etkilerini yapacağız arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadar. Diğer derste dediğim gibi ben buraları içerisinde doldurarak e, Enscape içerisinde veya SketchUp'ın Warehouse kütüphanesindeki malzemelerle doldurarak e, buradaki bir etkileşimi dolu dolu göze hitap edecek şekilde ayarlayacağım arkadaşlar. Ondan sonra e, scatter eklentileriyle buradaki kısımları ağaç ve bitkilerle doldurarak devam edeceğiz. Bu dersimiz bu kadar. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiler, saygılar arkadaşlar.